Efendim, küçük Hasan'ı okulda kimse sevmemektedir. Sebebi var. Kötü bir alışkanlığı vardır. Zaman zaman arkadaşlarının çantalarını karıştırır. Zaman zaman onların ceplerindeki harçlıkları çalar. Zaman zaman okulun değişik yerlerine girer. Oralardan bir şeyler çalar, hırsızlık yapar. Bir gün Hasan okulun laboratuvarında hırsızlık yapar ve yakalanır. Hemen disiplin kurulu toplanır ve disiplin kurulu Hasan'ı okuldan atmak için görüşmeye başlar. Bir öğretmen, Tülay öğretmen, çocukları çok sever Tülay öğretmen. İtiraz eder, hayır, Hasan'ı attırmam. Hocam, atmamız lazım. Okulun huzuru için bu gerekli. Siz okulun biraz da kendinizin huzurundan daha çok çocuğun geleceğini düşünseniz okuldan atmazsınız der. Müdür bey kızar. Hocam şov yapmayın. Burası disiplin kurulu. Atalım gitsin, okul kurtulsun. Hayır der Tülay öğretmen. Hasan'ı attırmam. Peki o zaman sizin sınıfınıza verelim. Hasan'la siz ilgilenin. Tülay öğretmen hiç tereddüt etmeden olur der. Benim sınıfıma verin. Evet, o gün Hasan yeni sınıfına girmiştir. Öğretmeni sınıfın öğrencilerine Hasan'a hoş geldin deyin. Evet, Hasan istediğin bir yere otur. Kimse Hasan'ı yanına almak istemez. Herkes bu kötü huyundan dolayı Hasan'ı adeta itmektedir. Öğretmen kızar, kenara çekil bakayım der bir öğrenciye. Hasan o öğrencinin yanına oturur. Günler geçer. Tülay öğretmen Hasan'la bir anne gibi ilgilenmektedir. Günlerce takip eder Hasan'ı. Ne yapıyor, ne ediyor? Hatta bir gün evine kadar kendisini takip eder. Bir gecekonduda yaşamaktadır Hasan. Pencereden içeri usulca bakar. Annesi hastadır. Başucunda oturmaktadır Hasan. Daha sonra Hasan'ın geçmişiyle ilgili araştırma yapar. Bakar ki babası amansız bir hastalıktan dolayı birkaç yıl önce vefat etmiş. Anlar Hasan'ın problemini. Hasan annesine ilaç alması gerekmektedir. Annesine evine bir büyük gibi, evin reisi gibi bakmak zorundadır. Zaten onun için hırsızlık yapmaktadır. Başka bir yolda bilmemektedir. Bir gün Hasan'ı yanına çağırır. Hasan, bugün okuldan sonra seninle Kadıköy'e gideceğiz. Olur öğretmenim der Hasan. Birlikte giderler. 2 kuruş öğretmen maaşıyla defter, kalem, silgi, kalemtıraş satın alırlar. Birlikte Kadıköy meydanının ortasına bir tezgah açarlar. Üzerlerine kalemleri, silgileri, o malzemeleri koyarlar ve birlikte satmaya başlarlar.
Tülay öğretmen Hasan'a ticareti öğretmektedir. Akşam üzeri birkaç kuruş para kazanmıştır Hasan. Bak der, bu parayla annene ilaç alacaksın, bir kısmıyla da kendine harçlık yapacaksın. Ve bir daha hırsızlık yapmayacaksın. Kalan bir kısmıyla da tekrar kalem, kitap, silgi bu malzemelerden alıp tekrar satacaksın. Olur mu? Çok sevinmiştir Hasan. Yüzünde güller açar. Teşekkür ederim öğretmenim der. Artık böyle yapıyorum ve bir daha söz veriyorum hırsızlık yapmayacağım der. Aradan yıllar geçer. 20 yıl kadar sonra Tülay öğretmen yaşlanmıştır. Emekli olmuştur. Çocuğu hastalanmıştır ve dışarı çıkıp akşam kapı kapı bir doktor, bir sağlık ocağı aramaktadır. Bir bakkal dükkanına girer. Telaş içinde sorar. Efendim der, buralarda bir doktor, bir sağlık ocağı var mı? O sırada bakkalda güzel kıyafetli, şık bir beyefendi durmaktadır. Bakkal o beyefendiyi göstererek, hocam beyefendi doktor, size yardımcı olabilir der. Hemen doktor beyefendi Tülay öğretmenin yanına gelir. Ne oldu hocam? Acaba bir sıkıntınız mı var? Çocuğum ateşler içerisinde perişan durumda. Buyurun gidelim der doktor. Evine giderler Tülay öğretmenin. Bakar ki evet çok hasta, hemen gerekli müdahaleleri yapar. Birkaç gün arka arkaya gelir gider o doktor beyefendi. Der ki hocam bir hafta kadar da hastanede bakmam gerekiyor. Der ki Tülay öğretmen, ben emekli bir öğretmenim yavrum. Benim param özel hastaneye yetmez. Ben çocuğumu özel hastaneye götüremem. Sizden para isteyen oldu mu der. Siz beni tanımadınız galiba hocam der. Ben der Hasan, hırsız Hasan. Tülay öğretmen gözyaşlarına boğulur.